Hocam aldatan erkek affedilmeli mi? Eşime bir şans daha vereyim mi, vermeyeyim mi? Kadınların yüzde doksan sekizi başına aldatma olayı gelmeden önce koyarım kapının önüne, hayatta acımam, ne hali varsa görsün. Bak bunu söylüyor. Ama kapının önüne koyan kim? yüzde yirmi. E bu ne demek? Söylemek kolay ama başına geldiği zaman hareket etmek çok zor. Kapının önüne koymak çok zor. Neden zor? Bir defa çocukların istemiyor. Çocuklarının babası o. Başka senin yüreğin istemiyor, seviyorsun. Yüreğinin bir parçası hala onda. Başka kaptırmak istemiyorsun. Karşı tarafla mücadeleye giriyor birçoğu benim gördüğüm böyle bir şey yaşadığında. Başka ekonomik özgürlüğün yok. Ne yapacaksın? Onun için kapının önüne koyarım demek sözde kolay ama uygulamada çok zor. Bir defa bunun altını çizmek lazım. Şimdi affetmeli miyim derseniz, inanın aldatılmak nasıl bir şey biliyor musunuz? Sanki bir çiçeğin üzerine basmışsın. O çiçek, üzerine basılan bir çiçek düzelme şansı var mı? Özel bakımla, ilgiyle belki kafasını yerden hafif kaldırıp doğrultabilir. Ama tam anlamıyla düzelir mi? Düzelmez. Aldatılan insan da tam anlamıyla düzelmez. Ben affettim. Şimdi affetmeyi seçtim. E affetsem de yüreğim affetmiyor. Sinir oluyorum. Bir defa acıyla ve hırsla duygusal tepki vermeyin. Çünkü şunu da görüyorum. Aldatılanların birçoğu öç almak için, onun burnunu sürtmek için o da aldatıyor ve haber veriyor. Şimdi sen bir annesin, çocuğun var. Bakın buna rağmen yapanları gördüm ben. Onun için aman ha, hırsla, acıyla duygusal tepki vermeyin. Bu sizi küçültür ve bu sizi değersizleştirir ve onu haklı çıkartır. Bu çok yanlış bir yol, çok yanlış bir seçim yani. Bu, bu aman ha, bu konuda uyarıyorum çünkü bununla ilgili maalesef yaşanan olaylar var, bana gelenler var. İki, durun, bir düşünün. Sakin olun. Tamam, çok acı çektiniz, çok zor bir süreçten geçiyorsunuz ama sakin olun ve sinirlenmeyin. Ve ne yapmanız gerektiğini şöyle bir sağlıklı kafayla düşünün. Ben şunu da seçebilirim. Kendi ayaklarım üzerinde durarak ben daha mutlu olabileceğim bir yolu tercih ediyorum. Çok daha mutlu olabilirim ben diyor. Ve zaten bu adam bana mutluluk yaşatmaz diyor. Böyle bir yolu seçiyor. Bak bu bir tercih. Bazıları da diyor ki ben diyor kaptırmama duygusuyla ben diyor bunu affedeyim. Kaybolan güvensizliğine rağmen ona güvenmeyi tercih ediyor.
Ama bakın, kaybolan güveni oluşturmak, tesis etmek kolay bir süreç değil. En ufak şeyinde geç kaldı, nerede kaldı? Acaba yine mi aldatıyor? Telefonuyla fazla meşgul, acaba onunla mı mesajlaşıyor? Bakın, güven bir defa yıkıldığı zaman ilişkilerde güveni yeniden tesis etmek o kadar zor ki. Onun için affetmeyi seçenler üzerine sünger çekmeyi, bir daha onu dile getirmemeyi de yapabilmeliler. Ama maalesef en ufak sıkıntıda, problemde, yaşadığı şeyde içinde kalmış onun acısı, o da onun canını yakmak için sürekli o aldatmasını karşı tarafın başına vuruyor duruyor. Birçok ilişkide ben bunu görüyorum. Eğer eşinizi affetmeyi seçtiyseniz de artık onu itmeyi bırakmanız lazım. Çekmeye başlamanız lazım. Ne kadar acı olsa da üstünü kapatıp aldatmışlığını dile getirmeden, sorgulamadan, işte onu benden daha mı çok seviyorsun, nerede buluştun, detay istemeden ondan. Bak çoğu kadın bunu yapıyor. Bunun üstüne sünger çekmeyi bilmeniz lazım. Bizim neyimiz eksikti, neyi doğru yapmalıyız, yeniden ilişkimizi nasıl güzelleştirebiliriz diye bunun üzerine çalışmaya başlamak lazım artık. Affediyorsanız da bir defa şunu yapmanız lazım. Bak, çocuklarım için, seni sevdiğim için, sana değer verdiğim için affediyorum. Ama en ufak bir daha böyle bir şeyi yaşatırsam bana kesinlikle seni affetmem. Ve arkama bile bakmam. Ne halim varsa görürsün. Net ama. Eğer buna inandırırsanız bir daha aldatır mı aldatmayabilir. Bakın ama zaten ben aldatsam da bunun gideceği bir yer yok. Zaten beni affeder. Çocuklar var, nereye gidecek? E zaten ekonomik özgürlüğü yok. E ne yapacak? Eğer kafada bu varsa, bunu düşünüyorsa affeden kadınların çoğu yeniden aldatmaya maruz kalıyor. Bunu da görmek lazım. Onun için affediyorsanız da bütün o söylediklerimi dikkate alarak affetmeniz lazım. Aldatan erkeğin de şuna dikkat etmesi lazım artık. Eşime ben bunu yaptım. Onun için bana ne derse desin ben aslında her şeyi hak ediyorum. Ben karakterli davranmadım. Eşimi aldattım. Ve bu noktada eşinin triplerini, eşinin o güvenle ilgili yaşadığı sıkıntılardan dolayı, canının yanmasından dolayı söylediği şeylere katlanacak artık. Güven oluşturma adına birdenbire o güvenin kolay oluşmayacağını görecek ve gelir gelmez cep telefonunu ortaya bırakacak. Eşini sevdiğini, değer verdiğini, pişman olduğunu gösteren hareketlerde bulunacak. Bütün bunlar yapılırsa kurtulan evliliklerde gördüm ben. Onun için affetmek ya da affetmemek sizin seçiminiz. Aldatıldıktan sonra yaralı olan insanlar yüzde sekseni büyük bölüm olarak benim gördüğüm affetmeyi seçiyorlar. Ama affettikten sonra yaşadıkları sorunlar, sıkıntılar sürekli aldatılmayı dile getirerek maalesef evlilik yine çıkmaza giriyor. Erkek bu sefer bıkıyor yine o dırdırdan, o kavgadan, o sıkıntıdan ve eşini yine aldatıyor. Onun için böyle bir kısır döngü de var. Buna da dikkat etmek lazım. Başka videolarda görüşmek üzere.